Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Ortaya Karışık kanalı sizler için Özge Yağız Gökberk Demirci çiftinden özel bir video ile yine sizlerle beraber. Muhteşem çiftimizin muhteşem görüntülerinden, en özel, en güzel karelerinden hazırladığım yepyeni bir videonu sizlerle paylaşmaya, sizlerle bölüşmeye devam ediyorum arkadaşlar. Umarım sizler de kanalımı izleyip destek olmaya devam etmeyi, abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmazsınız. Yeni görüntüler, yeni paylaşımlar izlemek istiyorsanız kanalımı ve videolarımı izlemede kalıp destek olmaya devam etseniz çok mutlu olurum. Yeni karelerle görüşmek dileğiyle hoşça kalın, kanalımı izlemede kalın.